HERKESE MERHABA, KANALIMA HOŞ GELDİNİZ. BUGÜN SİZLERLE ÇİKOLATA PARÇACIKLI BİR KURABİYE TARİFİ PAYLAŞACAĞIM. BUNUN İÇİN GEREKLİ OLAN MALZEMELERİMİZ, ŞEKERİMİZ VAR, TEREYAĞIM VAR, YUMURTAM VAR, UNUM VAR, BİRAZCIK VANİLYAM, KARBONATIM VE TUZUM VAR. ÖLÇÜLERİNİ AÇIKLAMALAR KISMINDA YAZIYOR OLACAĞIM. İLK önce TEREYAĞI VE ŞEKERİ ÇIRPARAK BAŞLAYACAĞIZ. TEREYAĞIMIZIN ODA SICAKLIĞINDA OLMASI ÖNEMLİ. BU ŞEKİLDE KÜP KÜP DOĞRARSANIZ ODA SICAKLIĞINA DAHA ÇABUK GELECEKTİR. DAHA SONRA YUMURTAYI EKLİYOR OLACAĞIZ VE DİĞER KURU MALZEMELERİMİZİ EKLEYEREK BİR HAMUR ELDE EDECEĞİZ. ŞİMDİ ŞEKER VE TEREYAĞINI EKLEYEREK ÇIRPMAYA BAŞLIYORUM. Evet, şeker ve tereyağımı şöyle güzelce krema kıvamına gelene kadar çırptım. Şimdi yumurtamı ekliyorum ve sadece karışana kadar çırpıyorum. Evet, hamurumu şu şekilde güzelce elimle bir araya getirdim. Son aşama olarak çikolatalarımızı hamurumuza ilave ediyoruz ve elimizin ısısının çok fazla hamura geçmediğinden emin oluyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Bir kısmını da bırakıyorum. Bunları da üzerine batırmak için kullanacağım. Güzelce çikolatalarımı hamuruma yediriyorum. Şu şekilde hemen kolayca birleşecektir zaten. Ve son işlem olarak şöyle bir çorba kaşığı yardımıyla, dondurma kaşığınız varsa onunla da yapabilirsiniz. İsterseniz terazi varsa onunla da yapabilirsiniz. Bütün hamurumu şu şekilde yuvarlıyorum ve tepelerini kesinlikle bastırmıyorum. Bu yayılan bir kurabiye hamuru ve kalan çikolatalarımdan şu şekilde bir iki parça üzerlerine bastırıyorum. Tüm kurabiyelerime aynı işlemi uygulayacağım. Yine kaşıkla porsiyonlayayım. İsterseniz göz kararı da yapabilirsiniz bu işlemi.
Şu şekilde. Çok hafifçe bastırıyorum. Çok fazla bastırmıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Birazcık yayılan bir kurabiye olduğu için çok sık yerleştirmeyin. Bütün kurabiyelerime aynı işlemi uyguluyorum. Ve bütün kurabiyelerimi şu şekilde dizdim. Üzerlerine çikolatalarımı batırıyorum. Önceden ısıttığım 180 derece fırında yaklaşık 10-12 dakika pişireceğim. Pişme süresini lütfen ama lütfen aşmayın. Pişmedi zannedip çıkarmayın ya da tekrar fırına atmayın. Tepside bekledikçe sertleşecektir kurabiyeleriniz. Pişmedi diye telaşlanmayınız. Bütün çikolata parçalarını bu şekilde yerleştiriyorum. Ortalama bu tariften 3, 6, 7, 8, 10, 14, 15 arası kurabiyeniz çıkacaktır. Bu şekilde fırına atıyorum. 10 dakika sonra görüşürüz.